beş yirmi D alınır mı? B M W F on beş yirmi D şık tasarımı, konforlu iç mekanı ve güçlü dizel motoruyla uzun yol ve şehir içi kullanımı için dengeli bir premium sedan seçeneğidir. iki litrelik N kırk yedi motoru yakıt ekonomisi ve tork açısından başarılı olsa da zamanla triger zinciri uzaması, E G R valfi tıkanması ve turbo arızaları gibi kronik sorunlar yaşanabilir. Ayrıca dizel partikül filtresi D P F, şehir içi sık kullanımda tıkanarak performans kaybına ve yüksek bakım maliyetlerine yol açabilir. Şanzıman olarak kullanılan Z F sekiz otomatik vites genellikle dayanıklı olsa da düzenli yağ değişimi yapılmazsa sarsıntılı geçişler ve tork konvertörü arızaları görülebilir. B M W'lerin elektronik sistemleri hassas olup klima ve multimedya gibi bileşenlerde zamanla arızalar oluşabilir. Eğer düzenli bakım geçmişi olan bir araç tercih edilirse keyifli ve prestijli bir sürüş sunabilir. Ancak bakım maliyetleri ve olası kronik sorunları göze almak önemlidir.
Da, dame ecstasy.